Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen videomuzda bu güzel çorabın başlangıç kısmını, uç kısmını yapmıştık. Şimdi de örneğini yapacağız. Örneğimiz dokuz çift bir tek üzerine kuruluyor. Yani her bir şişte on dokuz tek ilmek şeklinde oluşuyor. Arka tabanı ise dokuz tek bir çift, şey dokuz çift bir tek ve dokuz çift şeklinde oluyor taban kısmı. Şimdi örneğimizi yapmaya başlayalım. Geçen sefer zaten buraya kadar işlemiştik. Başlamadan önce kanala abone olup beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir tek, bir tek beyaz, bir tek mor ve bir çoğaltma yapıyorum. Çünkü şu anda dokuz çift değil. dokuz çift bir tek üzerine yapacağım. Şu aranın çok açılmasını istemediğim için bu şekilde başlıyorum. Çiftimi aldım. Şu şekilde bir beyaz, iki mor, bir beyaz. Hemen ardından bir mor tek. Ardından beyaz, yedi adet beyaz ilmek işliyorum. İpim arkada çok uzun kalmasın diye ipimi araya kıvırıyorum. Toplamda yedi beyaz ilmek işlemiş oldum. Hemen ardından üç tane mor ilmek, bir beyaz, bir mor, bir beyaz ilmek ve bir mor ilmekle sıramı bitiriyorum. Şu şekilde. Eğer kolluk yapacaksanız şu hemen yanındaki beyaz iki çift olacak. Şöyle bir sonraki örneğe geçtiğimiz zaman aslında iki tane. Ben hala arttırmaya bir tek, her bir sırada birer tek ihtiyacım olduğu için arttırmaya devam ettiğim için bir tane beyaz bıraktım. Siz devam ederken şu şekilde iki beyaz bırakarak yapacaksınız ilk sırayı yine. Bir mor, bir beyaz, bir mor, bir beyaz, üç ilmek mor ipten, yedi adet de beyaz ipten Örüyoruz. Şöyle ipimi tekrar kıvırdım içine. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. Hemen bir mor ilmek ve şurada ben arttırmamı yapıyorum. Dediğim gibi bir çifte daha ihtiyacım olduğu için arttırmama devam ettim. Şu şekilde ilk sırayı bitirmiş olduk. Arkası zaten çift çift gidiyor. Arkaya geçtiğimizde şu sıranın tek olarak işleyeceğimiz için bir beyaz bir mor yapıp şöyle bir kaydırıyoruz. Yani çift gelen sıramız tek olarak devam edecek artık. Artık çoğaltma yapmıyorum arka tabanda. İki beyaz, iki mor renkten işleyerek sıramı tamamlıyorum. Sıramız tamamlandı. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir beyazla başlıyorum ve ardından iki mor, iki beyaz yaparak sıra sonuna kadar işliyorum. Şuraya geldiğimizde artık çoğaltma yapmayacağımız için iki beyaz, bir mor. Çünkü yandaki çizgimizin bir sıra olmasını istiyorum. İstiyoruz. Bir beyazla bitiriyoruz şuraları. Tekrar öne geçtik. İkinci sıradayız. Bir beyaz, bir mor. Buradaki çizgi de tek bir tane. O yüzden bu ikiliyi bire düşürüyorum bu sırada. Bir beyaz, bir mor işliyorum. Ardından iki beyaz ve iki mor ilmek. Ardından beş ilmek beyazdan, beyaz ipten işliyorum, beyaz renkten ve üç tane de mor renkten işliyorum. üç ilmek, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, iki ilmek beyaz ve bir ilmek de mor işleyip ikinci sıramı şu şekilde tamamlıyorum. Şu anda şu sıradayız. Hemen karşı tarafını yapıyorum. Bir ilmek mor, iki ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz ip, üç ilmek mor ipten, beş ilmek beyaz. Hemen ardından iki ilmek mor, iki ilmek beyaz, bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz işliyorum. Sıramız bitti. Bundan sonra artık ne arttırma ne çoğaltma var. Arkaya geçtim. Bir beyaz, bir mor, bir beyaz işliyoruz. Şu şekilde üçgen şeklinin oluşması için her seferinde her sırada bir ilmek kaydırıyoruz rengimizi. Mesela şurada kaydırabilmek için bir ilmek tek beyaz yeterli oluyor. Hemen ardından iki ilmek mor, iki ilmek beyaz yapıp sıra sonuna kadar gidiyoruz.
Evet, bir üst sıraya geçtik. Tekrardan bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, iki ilmek beyaz ve ardından bir, iki, üç, yedi ilmek mor işleyeceğiz. dört, beş, yedi, sekiz, dokuz ilmek işliyoruz. Mor rengimizden dokuz ilmek işliyoruz. Peş peşe dümdüz. Hemen ardından bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz ve bir ilmek mor. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mor şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz. Burası şu anda bizim şu sıramız. Devam ediyorum. Karşı tarafı yapıyorum. Bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz. Hemen ardından dokuz ilmek mor renginden işliyorum. Beyaz ip dokuz ilmekte çok arkada uzun kalacağı için araya kırıyorum. Hemen ardından iki ilmek beyaz, bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz. Bu şekilde üçüncü sıramızı da bitirmiş olduk. Evet, dördüncü sıraya geçtik. Örneğimizde bir ilmek beyaz alıyoruz, bir ilmek mor, iki ilmek beyaz, üç ilmek beyaz işliyoruz. Ardından yedi ilmek mor ip rengimizden işliyoruz. yedi ilmek fazla gelirse dediğim gibi tekrar şöyle ipi aradan geçirip arkada kalan ip çok uzun olmasın diye yedi ilmek mordan sonra bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, iki ilmek mor, bir ilmek beyaz ve bir ilmek mor şeklinde işleyip dördüncü sıramızı ilk şişinde tamamlıyoruz. Şimdi diğer tarafı yapmaya geçtik. Bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, iki ilmek mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek tekrar beyazdan ve yedi ilmek mor rengimizden işliyoruz.
Ardından üç ilmek beyaz, bir ilmek mor ve bir ilmek de beyaz işleyip dördüncü sıramızda bitiriyoruz. Evet, beşinci sıraya başlıyoruz. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mor. Hemen ardından dört ilmek beyaz renkten işliyoruz. beş ilmek de mor işliyoruz. Hemen ardından bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, üç ilmek mor renginden işliyoruz. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mor şeklinde bitiriyoruz. Hemen karşı tarafa geçelim. Bir ilmek mor, bir ilmek beyaz ve üç ilmek mor renginden işliyoruz. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek tekrardan beyaz ve beş ilmek mor ipimizden işliyoruz. dört ilmek beyaz ipimizden işliyoruz. Bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz ile beşinci sıramızda tamamlamış oluyoruz. Şu anda tam olarak şu sıradayız. Evet arkadaşlar, altıncı sıraya geçtik. Bir ilmek beyaz, bir ilmek morla yine başlıyoruz. Hemen ardından dokuz ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. dokuz ilmek beyaz oldu. Bir ilmek mor rengimizden işliyoruz. Bir ilmek beyaz. Hemen ardından üç ilmek mor rengimizden işliyoruz.
iki ilmek beyaz ve bir ilmek mor işleyip bu sıramızı tamamlıyoruz. Hemen karşı tarafı da yapalım. Bir ilmek mor, iki ilmek beyaz, üç ilmek mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor ve ardından dokuz ilmek beyazdan, beyaz rengimizden işliyoruz. sekiz ve dokuz. Hemen ardından bir ilmek mor, bir ilmek beyaz ile altıncı sıramızda bitmiş oldu. yedinci sıramıza başlıyoruz. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, ardından iki ilmek beyaz işliyoruz. Ardından beş ilmek mor rengimizden işliyoruz. dört ve beş. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mor işliyoruz. Hemen ardından tekrar bir beyaz ve üç ilmek mor rengimizden işliyoruz. Bir ilmek beyaz, üç ilmek beyaz ve bir ilmek mor ile sıramızı tamamlıyoruz. Karşı tarafa geçiyorum. Bir ilmek mor, üç ilmek beyaz, üç ilmek mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, bir ilmek beyaz ve ardından beş ilmek mor rengimizden işliyoruz. Daha sonra iki ilmek beyaz, bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz işleyip yedinci sıramızı da bitiriyoruz. Şu anda şu sırayı işledik. Örneğimizin yarısını işlemiş olduk yani. Evet arkadaşlar, sekizinci sıraya geçtik. Şimdi sekizinci sıramızı yapıyoruz. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mor. Hemen ardından tekrar iki ilmek beyaz işliyoruz ve beş ilmek Mor rengimizden işliyoruz. Ardından bir ilmek beyaz ve iki ilmek mor işliyoruz. Bir ilmek beyaz, üç ilmek mor işliyoruz. üç ilmek beyaz ve bir ilmek mor işleyip sıramızı bitiriyoruz. Karşı tarafa geçtim. Bir ilmek be mor, bir ilmek mor ipten, üç ilmek de beyaz ipten işliyorum. Hemen ardından üç ilmek mor ipten işledim. Bir ilmek beyaz, iki ilmek mor işliyorum. Bir ilmek beyaz. dört ilmek mor renginden işliyorum. üç ve dört ve iki ilmek beyaz renkten, bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz işleyip bu sırayı da sekizinci sırayı da tamamlıyorum. Evet, dokuzuncu sıraya geçtik. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, ardından altı ilmek beyaz renginden işliyorum. Hemen ardından üç ilmek mor renkten işliyorum. Bir ilmek beyaz, üç ilmek mor, üç ilmek beyaz, bir ilmek mor. Bu sıramızda bu şekilde. Karşı tarafı örüyorum şimdi. Bir ilmek mor, üç ilmek beyaz, üç ilmek mor, bir ilmek beyaz. Hemen ardından üç ilmek mor rengimizden işliyorum ve altı ilmek de beyaz renkten işliyorum. dört, beş ve altı. Bir ilmek mor ve bir ilmek de beyazla dokuzuncu sıramızda tamamlıyorum. Şimdi geldik çiçeğimizin uç kısmına. Evet arkadaşlar, onuncu sıraya geçtik.
Bir beyaz, bir mor, ardından iki beyaz ilmek işliyoruz ve ardından dört ilmek mor renkten işliyoruz. Bir ilmek beyaz, iki ilmek mor, bir ilmek beyaz, üç ilmek mor, üç ilmek beyaz ve bir ilmek mor işleyip sıramı tamamlıyorum ve karşı tarafa geçiyorum. Bir ilmek mor. Hemen ardından üç ilmek beyaz işliyorum. üç ilmek mor renkten işliyorum. Bir ilmek beyaz, iki ilmek mor, bir ilmek beyaz, hemen ardından dört ilmek mor, iki ilmek beyaz, bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz ile onuncu sıramı da tamamlıyorum. Kaldı üç sıramız. Evet arkadaşlar, on birinci sıraya geçtik. Bir beyaz ilmek, bir mor ilmek. Hemen ardından iki beyaz ilmek alıyoruz. iki mor ilmek işliyoruz. Bir beyaz ve bir mor ilmek işliyoruz. Bir beyaz, iki mor, bir beyaz, üç mor ilmek işliyoruz. üç beyaz ilmek işliyoruz ve bir mor ilmek işleyip sıramızı bitiriyoruz. Karşı tarafı örüyorum. Bir mor ilmek, üç beyaz ilmek, üç mor ilmek, bir beyaz, iki mor ve bir beyaz işliyoruz. Ardından bir mor, bir beyaz, iki mor, iki beyaz renk, bir mor renk ve bir beyaz renk işleyip on birinci sıra, on ikinci sıramızı da tamamlıyoruz. on üçüncü sıraya başlıyorum.
Bir beyaz, bir mor. Hemen ardından beş ilmek beyaz işliyorum. üç, dört ve beş. Sonra bir ilmek mor, bir ilmek beyaz ve bir ilmek mor. Ardından üç ilmek beyaz işliyoruz ve üç ilmek mor. Ardından iki ilmek beyaz ve bir ilmek mor. Evet, kızım geldi. Biraz gürültü yaptı. O sırayı bitirdik. Tekrar aynı sırayı anlatayım. Bir sıra beyaz, bir sıra mor. Beş sıra beyaz işliyoruz. Bir sıra mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor, üç ilmek beyaz, üç ilmek mor, iki ilmek beyaz ve bir ilmek mor işleyip on üçüncü sıramızı bitiriyoruz. Karşı tarafı da işliyorum. Bir ilmek mor, üç ilmek beyaz, şey iki ilmek beyaz, pardon, üç ilmek mor, ardından üç ilmek beyaz işliyoruz. Bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, bir ilmek mor ve ardından beş ilmek beyaz işliyoruz. üç, dört ve beş. Bir ilmek mor, bir ilmek beyaz işleyip on üçüncü sıramızda bitiriyoruz. Ve son sıraya, on dördüncü sıraya geçtik. Bu sırayla birlikte gülümüz bitiyor. Bir beyaz, bir mor. Hemen ardından iki beyaz ve dört ilmek mor işliyoruz. Hemen ardından beyaz işliyoruz. altı ilmek beyaz işliyoruz. Şöyle üç, dört, beş ve altı ilmek beyaz işliyoruz. Sonra üç ilmek mor işliyoruz. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mor işleyip gülümüzü bitirmiş olduk. Karşı tarafı da işleyelim. Bir ilmek mor, bir ilmek beyaz, üç ilmek mor renk, ardından altı ilmek beyaz renkten işliyoruz.
Ardından dört ilmek mor rengimizi işliyoruz. iki ilmek beyaz işliyoruz. bir ilmek mor ve bir ilmek beyaz işleyip gülümüzü bitirmiş olduk. Desenimiz burada bitti. Diğer deseni başlamak için iki sıra beyaz işliyoruz. Şu mor çizgi, şu yanlardaki mor çizgiler sabit kalacak şekilde sadece ortasından iki sıra beyaz işledikten sonra tekrar desenimizi kurmaya başlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz ve kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi günler.